Efendim, içinde bulunduğumuz bu 2022 yılını 31 Aralık itibariyle geride bırakıyoruz. 1 Ocak itibariyle çok umut ettiğimiz, başarılı olacağımız, başarılara ulaşacağımız yeni bir yıla giriyoruz. Tabii yeni yıla girmenin heyecanı içerisinde gerek ailelerimiz, gerek esnaf ve sanatkarımız, gerekse yakınlarımız, bildiklerimiz, dostlarımızla güzel bir akşam geçirmeyi hedefliyoruz. Dolayısıyla yılbaşı gecelerinde çoğu kez alkol alan sürücülere de rastlamaktayız. Alkol alınabilir ancak alkollü araç kullanmak kadar tehlikeli de bir şey yoktur. Alkollü araç kullanmamaya gayret edelim. Hem taşıdığımız sevdiklerimiz hem de karşılaşacağımız kazalardaki zarar vereceğimiz insanları bir nebze daha düşünmemiz lazım. Ben bu yılı bitirirken 2023 yılına daha sağlıklı, daha verimli girmek istiyorum. Dolayısıyla bütün esnafımız, taksici esnafımız, dolmuşçu esnafımız sabah gece saat 12'den sabahlara kadar araçlarının başındadırlar. Alkollü olduğunuzda veya araç kullanmakta tereddüt ettiğiniz zaman taksi duraklarımız bir telefon kadar sizlere yakındır. Eğer taksilere binerseniz daha huzurlu bir gece geçirecek ve bir sıkıntıya da düçar olmayacaksınız. Bu bakımdan bu gecenizin zehir olmaması, daha güzel geçmesi, mutlu yarınlara varmanız için bizim istirhamımız, ricamız alkollü araç kullanarak ne cezai müeyyideyle karşılaşmak ne de başka cezalarla karşılaşmak hiçbir zaman düşüncemiz değildir. Bu bakımdan alkol alan insanlarımızın, sürücülerimizin araçlarını emin bir yere bırakarak taksilerimizden istifade etmelerini öneriyoruz. Taksilerimiz duraklarda gece 24 saat sizlerin hizmetinde olacaktır. Ben gelecek olan 2023'ün 2022'den daha verimli, daha sağlıklı, daha başarılı olmasını diliyorum. 2022'de deprem felaketleri, sel felaketleriyle milletimiz, insanlarımız karşı karşıya kaldılar. İnşallah 2023'te bu acıları göremeyiz, görmeyelim. Sel felaketleri olmasın, depremler olmasın, trafik kazaları olmasın. Kazasız belasız bir gece diliyorum ve yeni yılınızı şimdiden tebrik ediyorum.
Tamam.